Bak ufak bir karışıklık bile ne kadar izahat götürüyor. O oraya gelirse hani bu çocuğu bırakacakmış falan. O şimdi bir <laughs> o tamam o tamamen hayal ürünü bir şey. Bakacakmış, çocuğu bırakacakmış. Yok adam, sen kendine iyi bak. O peydahladığın artık neyse ona da iyi bak. Zaten kovdum ya. O, ama bilinçli olarak değil. Sinirimi bozduğu için. <laughs> Ah, ah. Tam o çocuk da artık neler hepsi ona ait yani. Ve onu artık ne yapalım? Siken baba mıdır nedir artık ona sorumluluk filan ben hiç bulaşamam. Ben ne dedim? Çocuğum olabilir olmayabilir. Benim için bir tek kim var? Ben böyle aa el alemin kadın zaten manyak mıdır ne? Bu kadar şey olamaz yani. Hassasiyetten uzak. Bir de neymiş buraya gelecekmiş, bakacakmış. Hiç bakar buraya gelirse zaten elimden kurtulamaz. <laughs> Bir cinayet çıkar. Onun için <laughs> zaten gönder. <laughs> Böyle bakıyor bana. Siktir olsun. <laughs> Senden bu uğraşacağım. Zaten ben bunlara çok önce hani cevap istemiştiniz. Söylemiştim. Ay, yani bil- bilinç olmadan bile aynen aynen o şekil. De, aa, kafa, kafa, kafayı yemiş. Buraya gelecekmiş de bakacak. Ha lütfen. Al anam alsa. Böyle bakıyor şaşırmış. <laughs> Çok güzel oldu. Ha, sizin için nasıl oldu bilmem de. Hani iyi ki de öyle yapmışım. Buraya gelseydi şey bir cinayet, yani cina, bir rezalet çıkardı diyelim. E, o çocuğu da belki öldürebilirdim yani o kadar. <laughs> Bunu kim söylüyor? Size Selma, Selma'nı söylüyor. Daha önce söylediğim şeyi aynen yaptım. Demek öyleymiş.